Başkanım, Eskişehir'de de olmak üzere pek çok ilde kuraklık sıkıntısı fena seviyede hissediliyor. Sizden düşüncelerinizi alabilir miyiz? Son durum nelerdir? Bilgi alabilir miyiz?
Kuraklık ülkemizin son dönemde en önemli kriz haline gelen sorunlarından bir tanesi. Ve Eskişehir olarak da bundan nasibimizi maalesef ki alıyoruz. Kuraklık olarak ülkemizin bir aylık son Temmuz iki bin yirmi beş ayına kadar dahil olan Türkiye'mizin kuraklık haritası. Burada koyu kahverengi olan yerler şiddetli kuraklığı gösteriyor. Ve Eskişehir'de şiddetli kuraklık ve Eskişehir'in yakınındaki yerlerden de orta şiddetli kuraklık olan yerleri açıkça görüyoruz. Şimdi kuraklığı değerlendirirken, susuzluğu değerlendirirken, iklim krizini değerlendirirken hepsini bir bütün olarak düşünmek en önemlisi. Neden derseniz ülkemizde hidrolojik havza olarak yirmi beş tane hidrolojik havzamız var. Bu havzalardan bir tanesi de şehrimizin içinde bulunduğu Sakarya Havzası. Sakarya Havzası Türkiye'de en büyük havzalardan bir tanesi. Ve Sakarya Havzası'nı önemli hale getiren nedir dersek dokuz tane il Sakarya Nehri sınırları içerisinde. Bunlar hangileri? Ankara, Afyon, Bolu, Bursa, Bilecik, Eskişehir, Konya, Kütahya ve son olarak da e, önemli olan bir ilimiz daha var. Ve bu dokuz il e, Sakarya Nehri sekiz yüz yirmi dört kilometre ile iki yerden doğuyor. Biri Çifteler Sakaryabaşı, Sakaryabaşı, diğeri Afyonkarahisar ilimizin Bayat Yaylası'ndan. sekiz yüz yirmi dört kilometrelik yolculuğunu tamamlarken Karadeniz'in Karasu ilçesinden, e, Kara, e, Sakarya'nın Karasu ilçesinden suyu Karadeniz'e döküyor. Burada bakıldığında dört yüz kırk sekiz kilometre ile bizim bu Sakarya Nehrimiz kollarından bir tanesi olan ve en uzunu olan Porsuk dört yüz kırk sekiz kilometre ile şehrimizde dolaşan bir çay ve Porsuk'ta gün be gün basın mensupları olarak sizlerden de yetkililerden de biz bunu öğreniyoruz. Su seviyesi iyice azaldı. Suyun rengi değişti. Bazı yerlerde, bazı barajlarımızda, e, doluluk oranları sıfıra varacak kod seviyesinin altına indi. Şu an Porsuk Barajı'ndaki su seviyesi ne kadar dersek yüzde otuz bir otuz ikilerde.
Bu çok kritik bir rakam. Onun dışında çevre ilçelerimizdeki barajlara, göletlere baktığımızda su artık yok. Bunu lütfen lütfen tüm halkımız, tarımla ilgilenen herkes, bütün yetkili kurumlara bir kez daha T M O B Ziraat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi olarak duyuruyoruz. Çünkü neden? Türkiye'de ve dünyada su en fazla yaklaşık yüzde yetmiş yetmiş dört oranında tarımda kullanılıyor. Bu tarımda kullanılan suyun da önemli bir kısmının yürütülmesinde devlet su işleri, sulama birlikleri, kooperatifler ve belediye kendi içlerinde bir organizasyonları var. Ve Eskişehir için özelinde konuşuyorum. Bizim sulama kanallarımızın yüzde yetmişi açık sulama kanalları, toprak, beton, açık kanallar ve kanaletlerden oluşuyor. Yüzde otuzu kapalı boru sistemi. Ve açık olan kanal kanaletlerde hepimiz biliyoruz ki tehlikeler de yaşıyoruz. Onun dışında bunlar toprak olduğu için ve açıkta olduğu için buharlaşma oranı da çok yüksek. Aynı zamanda fiziki olarak işletme anlamında da çeşitli, e, tehlikelere maruz kalınabiliyor. Biz buradan diyoruz ki bir an önce Eskişehir için Sakarya ne kadar önemli dedik. Porsuk onun en önemli, en uzun kollarından dedik dört yüz kırk sekiz kilometreyle. Bu, e, boru sistemi kapalı hale getirilsin bir an önce. Bununla ilgili yetkililere sesleniyoruz. Çünkü, e, her geçen gün bizim suyumuz azalıyor, azalmakta ve suyumuzu tasarruflu kullanmanın yöntemlerini bizim bulup uygulamamız lazım. Burada en önemlisi tarım için konuşuyorum. Tarımda, şehrimizde de pek çok yetkili de konuşuyor ama artık icraata dönsün lütfen. Bugün ya da yarın bir milat olsun, e, belli ürünler var, hep söylüyoruz, suyu çok kullanan ürünler, mısır gibi. Bunların ekimini lütfen bir sonraki sezon, artık bu sezon çünkü geçiyor, e, buna ilgili bakanlık, ilgili müdürlük, ilgili kurumlar direkt çiftçiyle temas halinde olup bunun üretimini mümkünse en aza indirsin. Ve bunun yerine kuru tarıma uygun hububat ekimini teşvik edelim. Sonra, e, Türkiye'de çok fazla yüz bini aşan Maalesef ki onun dışında kaçak olan da yeraltı kuyularımız var. Yeraltı suyumuz çok önemli. Mevcut suyun yaklaşık yüzde yirmi yedisi Türkiye'de yeraltı sularından geliyor. E, yağış da azalınca yeraltı sularımız da doğal olarak daha da çekilmelere, daha da derine inmelere başlıyor. Bu yüzden, e, Devlet Su İşleri bunda yetkili kuruluş, e, sondaj yapıldığında kaçak olan sondajlar olabiliyor. Bunları lütfen bertaraf etsinler. Ve mevcut bugüne kadar da var ise onlar tespit edilsin ve oralara da bir sonraki sezon su sayıcı taksınlar. Kontrol altına alsınlar yani o bölgelerdeki suyun kullanımında. Çünkü artık, e, su arzın çok zor. Suyu biz tasarruflu kullanmamız lazım ve en önemlisi de burada tarımda kullanılan su, kapalı boru sistemi ve çeşitli yöntemler var. O yöntemlerde, e, suya göre tarım diyoruz ya, uygun ekim deseni ve o su, e, suya göre tarım yapıldığında hangi bitki varsa ona ne kadar su verilmesi gerekliliği konusunda da önem arz ediyor. Son dönemlerde, e, yerel basını da, e, halkımızı da, e, soru işareti bırakan konular var. Bununla ilgili yetkililer de açıklama yaptı. Porsuk neden yeşil akıyor ya da porsuk dönem dönem neden farklı renklerde akıyor diye. Ee, bununla ilgili kısa ben de bilgi vermek isterim. Baraj kapakları kapatılıyor. Çeşitli nedenlerden dolayı. Baraj kapakları kapatıldığında da orada su durgun hale geliyor. Durağan hale geliyor. İşte bu suyun renginin değişmesinde en önemli etmenlerden bir tanesi. Burada su yeşil olabilir. Yeşil ve tonları. Onun dışında yağmur yağar. Yağmur yağdıktan sonra kanallar dedik ya, hepsi beton kanal değil. Yüzde otuzu. Onun dışında toprak kanal bunlar. Ne oluyor? Toprağın rengi, yağmur suyunun rengi. Orada biz hafif kahverengi renk görebiliyoruz suyumuzun renginde. Ee, sonrasında en önemli etkenlerden bir tanesi su da azaldığı için, e, doğal olarak Sakarya'da, Sakaryabaşı'nda, çeşitli barajlarda, e, su seviyesi de Eskişehir içinden akan, e, kanallarımızda, porsuğumuzda azalıyor. Azalınca ne oluyor? Bizim ötrofikasyon dediğimiz orada, e, teknik anlamda alg parçalanması. Bu ne demek? Şimdi toprak da olsa, beton da olsa orada bir, e, ekosistem var. Orada, e, fitoplankton dediğimiz, e, algler yani yosunlar var. Ağırlıkta bunlar yeşil yosunlar. Orada oksijen azalıyor. Neden azalıyor? E, hava çok sıcak.
Güneş direkt geliyor, yansıma yapıyor. E, çeşitli etmenler de var. Orada işte o algler çoğalıyor. Çoğalınca oradaki oksijen de azalıyor. Çünkü algin oksijene ihtiyacı var. Oksijen de azaldığında karbondioksit artıyor. O su yosunları basit anlamda yeşil renk vermesine neden oluyor. Bir ötrofikasyon oluyor yani. Yeşil rengin, e, sebeplerinden bir tanesi de budur. Onun dışında, e, çok farklı yayınlarda da var ve bazı yerlerde de bu, e, görülüyor. Son dönemde orman yangınlarıyla ülkemiz mücadele ediyor. Bu bir doğal afet. Çeşitli nedenleri de var ama orman yangınları, özellikle yoğun orman yangınlarında etrafa kül, duman ve çeşitli partiküller dağılıyor. Orman yangınlarından çıkan, e, bu maddeler yakında su kaynakları var ise, ki şehrimizde de var, bu su kaynaklarının üzerine geliyor. Ve bunun bazısı çok uzun süre o su kaynağında da kalabiliyor. Ee, bir de, e, bu anlamda, e, çiftçilerimiz var, üreticiler var, halkımız var. O açık olan su alanlarına çöp atıyorlar. Lütfen çöp atmayalım. Plastik şişelerimizi, bardaklarımızı atmayalım. Sonrasında da çünkü bunlar bir kirliliğe de neden olabiliyor.
Efendim bir de dört gün önce Eskişehir'de hissedilen bir deprem olmuştu. Bu deprem sonrasında bir Yahnikapan Mahallesi'nde obruk oluştu. Herkes bunun deprem nedeniyle olduğunu zannediyor ama siz gerçeği açıklar mısınız?
Onunla ilgili yetkililer araştırma yapıyor diye, e, okudum. Ben de okudum. E, deprem nedeniyle olduğunu tam olarak yüzde yüz düşünmüyorum. Ancak bununla ilgili tabii ki çalışma yapılması, alana gidilmesi, gerçekten bilimsel olarak bakılması lazım. Ancak bunun nedeni ben tamamen nasıl Konya'da oluyor ya, neden oluyor? Hepimiz biliyoruz. Kuraklık, işte çok su isteyen ürünlerin oraya ekilmesi, dikilmesi. Ee, Konya başı çekiyor obrukta. Su kısıtı olan illerde de yirmi üç tane ilçeyle baş, başı çektiği gibi ikinci ilde Eskişehir olarak, e, su kısıtı olan altı ilçemizle devam ettiği üzere orada Yahnikapan'da da yaklaşık beş altı metre derinliğinde olduğu söyleniyor. on, on da olabilir. E, tespitler yapılması ve en kısa zamanda yetkililerin bunu açıklaması da bizim için önemli. Neden? Çünkü çiftelerde pek çok obruk oluştu, biliyoruz. Sivrihisar tarafında var. Bu obruklar tarım adına da çok tehlikeli. Evet, geldiğimiz noktada bütünsel olarak Sakarya Nehri'ni düşünüp, e, ülkemizin önemli üçüncü nehri Fırat, Kızılırmak ve sonra Sakarya. Dediğim gibi Sakarya Havzası ülkemizin en önemli havzalarından. Bununla ilgili iki bin yirmi dört yılında tamamlanan bir havza koruma planı var. Ee, ve Ocak ayıydı sanıyorum, yürürlüğe girdi.
Sakarya Havzası ile ilgili Porsuk Barajı ve Sakarya Nehri Havza Koruma Planı diye tam olarak geçiyor. Burada çok güzel çalışmalar yaptılar. İlgili bakanlıklar, belediyemizle birlikte, hatta Ankara'dan gelen kişiler de vardı. Kütahya bununla bağlantılı diye Kütahya'yı da davet ettiler. Ben de o çalışmalara bir kısmına katılmıştım. Burada özel hükümler vardı. Bunlar tarımın nasıl yapılması gerektiği, o havzaya yakın yerlerdeki tarım yapan kişilerin nelere dikkat etmesi gerektiği. Onun dışında rekreasyon dediğimiz bizim e, restoran gibi yerler var. Onlar e, nasıl kullanması lazım bu Porsuk'a yakın olan mesela e, sodyum, e, potasyum bunlara e, yönelik şeylerini atarlarsa oraya kimyevi maddeleri, deterjan vesaire Sakarya'yı direkt etkiliyor. Neden Sakarya diyorum? Porsuk aslında ama bütünsel düşünmemiz lazım. Havza etkilenecek burada ne olursa. Sadece Porsuk olarak etkileneceğimizi düşünüyoruz. Belki ben burada kendime bir şey yaptığımda ben etkileniyorum ama sonrasında buradan bir farklı kontaminasyon olursa herkes etkilenir. Ki su hepimizin. Bir kişinin malı değil, su hepimizin.
Efendim, Nisan ayında yaptığınız açıklamada barajlardaki doluluk oranı yüzde kırk iki demiştiniz. Bugünkü güncel rakamlar nedir?
Bugünkü güncel rakam yüzde otuz bir otuz ikilerde dün itibariyle.
Teşekkür ederim.
Yüzde otuz bir otuz ikilerde.